Herkese selam arkadaşlar, Emanet yeni bölümde neler olacak? Yaman tüm gerçeği ne zaman öğrenecek? Zuhal Yaman'ın ölmesine izin verecek mi? Seher gerçekleri öğrenince ne yapacak? Hepsini videomuzda açıklıyorum arkadaşlar. Öncelikle Zuhal bu aptal kararında vazgeçsin ve tüm gerçeği Yaman'a anlatsın diyenler beğeni tuşuna bassın, sayımızı görelim. Fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi de unutmayın. Dizimizde Yaman Seher'le aşk yaşamaya devam ediyor. Seher'in tüm isteklerini, hayallerini sanki son zamanlarıymış gibi yerine getirmeye çalışıyor. Onların bu mutlu halleri bizleri sevindirse de Yaman'ın gerçekleri öğrenmeyip bu hastalık durumunun bu kadar uzun sürmesi bizleri sinirlendiriyor. Umarız Nedim bir an önce hastalığın gerçek olmadığını öğrenir de Yaman'a müjdeyi hemen verir. Zuhal ise salaklığına doymasın. Ya benim olacaksın ya kara toprağın dedi Yaman için. Zuhal bu kafayla giderse zaten Yaman'a mümkün değil ulaşamaz. Zaten ulaşamasın da. Seher ile Yaman'ın aşklarını uzaktan izleyip iç geçirsin hep. Seher ise Yaman'ın durumundan habersiz Yaman ile saadet sürüyor ama Yaman kötüleşince görecek mutlu aşık hallerini. Duygu ile Ali cephesinde ise Duygu Ali'yi deli gibi kıskanmaya devam ediyor. Bu kıskançlık yakında Duygu'nun Ali'nin boynuna atlamasına sebep olur bizden söylemesi. Peki sizce Zuhal gerçekleri daha ne kadar saklar, yorumlarınızı merak ediyorum. Böylelikle videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı da unutmayın. Hoşça kalın.